Evet çocuklarım, 4. sınıfta bu sene yeni bir dersimiz olan sosyal bilgiler dersimizin ilk konusu olan herkesin bir kimliği var konusuyla birlikteyiz çocuklar. Konumuza şöyle başlayalım. Çocuklar, insanların sadece kendine özgü olan, yani sadece onda olan özellikleri vardır. Bunlar nelerdir? Beraber konuşalım mı? Mesela herkesin parmak izi. Parmak izi. Herkesin parmak izi kendine özgüdür. Yani herkesin parmak izi birbirinden farklıdır çocuklar. Evet. Şimdi bu da değişik bir şey. Gözlerdeki iris tabakası. Şimdi gözlerdeki iris tabakası nedir çocuklar? Gözlerimizin, göz bebeklerimizin içinde olan bir şey. Mesela bazı filmlerde vardı. Gözlerdeki irisi okuyup kilit açılıyor değil mi? Niye böyle bir teknoloji geliştirmişler? Çünkü gözlerdeki iris sadece o kişiye ait. Kopyalanamaz veya bendeki gözdeki irisin aynısı atıyorum oğlum Rüzgar'da yok. Tamam çocuklar, bu insana özgü olan bir şey. Mesela yüz şekli. Bu da insana özgü bir şey. Bu da insana özgü, her insana özgü bir şey. Mutlaka her insanın yüz şekli birbirinden farklı. Sesi. Sesi. Herkesin sesi aynı olsaydı düşünsenize. Güzel, ünlü bir şarkıcı her yerde şarkısı, herkes aynı şarkıyı söylerdi. Yürüyüşümüz de farklıdır çocuklar. Mesela benim yürüyüşüm yüzünden ben çok çabuk, kolay ayakkabı eskiten bir adamım. Ve kalp atışı. Kalp atışları bile insanların birbirinden farklı. Bunlar fiziki olan farklılıklarımız. Bir de farklı olan bir şey var çocuklar. Farklı olan bir şey var. Kimlik kartımız. Şu anda nüfus cüzdanı veya nüfus cüzdanımız veya şu an kimlik kartımız. Bu da birbirimizden, birbirimizi farklı, birbirimizden farklı olan bir şey. Bu da bizi biricik yapan bir şey. Çocuklar dünyaya geldikten sonra hastanelerde düzenlenen doğum belgesi ile anneleri veya babaları onlara bir kimlik belgesi alırlar. Ve bu kimlik belgesi sadece onlara ait, onlara özgü bir şeydir çocuklar. Şimdi bunu bir silelim. Silelim.
Kimlik belgesi sadece onlara ait bir özelliktir. Peki biz bu kimlik belgeleriyle ne yaparız? Bak bize özgü ama ne işe yarar bu kimlik belgesi? Bir, bizim hangi ülkenin vatandaşı olduğumuzu, bizim kim olduğumuzu belirtir. Bizim kim olduğumuzu belirtir. Bunu yazalım. Kim olduğumuzu belirtir. Kim olduğumuzu belirtir. 2. Mesela anneniz ve babanız da heyecanlanmıştır. Siz de çok heyecanlanmışsınızdır okulun ilk günü, değil mi? Yani okula kayıt olurken ne kullanırlar? Kimlik belgemizi kullanırız. Okula kayıtta kullanırız. Allah hiç kimsemizi hasta etmesin. Ama hasta olduğumuz zaman gittiğimiz hastanelerde, sağlık ocaklarında nerede kullanırız çocuklar? Kimlik belgemizi kullanırız çocuklar. Sağlık hizmeti alırken, sağlık hizmeti alırken, sağlık hizmeti alırken benim yok pasaportum. Ama pasaport alırken de neyi kullanacağız? Pasaport alırken de neyi kullanacağız? Kimlik belgemizi kullanacağız. Ve tüm resmi işlerde. Bunlar neler? Polise gittiğiniz zaman veya telefon hattı alırken veya bir şey alırken size neyi sorarlar? Kimliğinizi sorarlar. Tüm resmi işlerde diyelim. Tüm resmi işlerde. Tüm resmi işlerde neyi kullanırız biz? Kimliğimizi kullanırız. Kimlik kartımızı kullanırız çocuklar. Kimlik kartımız her ülkenin kimlik kartı başkadır. Ve o ülkenin vatandaşlarına verilir. Peki bizim ülkemizde ne zaman verilmeye başlanmıştır? Türkiye Cumhuriyeti kurulmadan önce Osmanlı Devleti zamanında 1882 zamanında 1882 zamanında çocuklar Devleti Aliye-i Osmaniye Tezkiresi adıyla verilmiştir. Bir daha söylüyorum. 1982 yılında Osmanlı Devleti zamanında, Osmanlı Devletimiz zamanında Devleti Aliye-i Osmaniye Tezkeresi adı altında verilmeye başlanmıştır çocuklar kimlikler. Şimdi Kimliği hangi bakanlık veriyor? İçişleri Bakanlığımız veriyor. İçişleri Bakanlığı Ankara'da bulunuyor. İçişleri Bakanlığı'nın illerde temsil eden, ilçelerde temsil edense kimlikleri veren yerler ise nüfus müdürlükleri çocuklar. Peki biz şimdi bunu konuşalım. Bizim nüfus cüzdanımız eskiden şöyleydi. Erkekler için mavi, bayanlar için pembe olarak veriliyordu. Ve bunlarda bilgiler yer alıyordu. Ama bu değişti. Artık yeni bir kimlik kartı sistemine dönüldü. Bakın kimlik kartımızın, boş bir kimlik kartımızın ön yüzü ve arka yüzü. Şimdi bunları tahtaya çizeceğim. Beraber yapacağız. Özelliklerinin neler olduğunu, buralarda neler özellikler olduğunu göreceğiz. Bakın bu ön yüzü, bu arka yüzü. Rengi turkuaz ve tek renk. Erkekler ve bayanlar için tek renk. Turkuaz da bu arada Türk renk olduğunu belirtmek isterim çocuklar. Şimdi burası ön yüzü olsun. Ön yüzü olsun. Önce ön yüzünü tanımlayalım. Burada ne yazıyor? Türkiye Cumhuriyeti. Türkiye Cumhuriyeti. Cumhuriyeti. Tam sıramadı. Kimlik kartı. Sığdıramadım ben buraya. Kimlik kartı. Alt tarafta İngilizcesi yazıyor çocuklar. Alt tarafta İngilizcesi yazıyor. Ve bu köşede atıyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6, 7 devam etsin böyle. 8. Burada TC kimlik numaramız yazıyor. Ve bu TC kimlik numaramız sadece bize ait. Sadece bireye ait. Yani herkesin farklı bir TC kimlik numarası var. Bu insanlara özgü bir şey. Ve burada fotoğrafımız var. Fotoğraf diyorum. Ben resim yapmakta çok beceriksizim ama burada fotoğraf. Bu da fotoğraf olsun. Çocuklar eskiden mavi ve pembe kimlik varken 15 yaşını doldurmadan kimliklerimize resim konulmuyordu. Ama artık velisi, yani anneniz veya babanız istediği vakit resminizi buraya koydurabiliyorsunuz çocuklar. Daha sonra çocuklar neler var? Buraya soyadım, soyadı, soy adı, buraya adı, adımız geliyor. Daha sonra buraya doğum tarihimiz, Doğum tarihimiz. Daha sonra burada seri numarası var. Seri numarası var. Ve geçerlilik tarihi. Bakın bu eski kimliklerde yoktu. Yeni kimlikte var. Eskiden kimlik eskidiği zaman gidip değiştiriliyordu. Ama yeni kimliğin geçerlilik tarihi var çocuklar. Bu köşede ise cinsiyet. Cinsiyet var çocuklar. Uyruğu var. Bizim uyruğumuz TC. Bir de TUR yazıyor. TUR yabancı ülkelerde ülkemizin adı Türkiye olarak bilindiği için geçen bir şey. Ve burada imza. Bakın bu yeni kimlik kartında gelen bir özelliklerden birisi. Buraya birey kendi imzasını, geçerli imzasını atıyor çocuklar. Ve şanlı bayrağımızın ay ve yıldızı kırmızı şekilde burada bulunuyor. Kırmızı şekilde burada bulunuyor çocuklar. Bu yeni kimlik kartımızın ön yüzeyi. Tamam mı çocuklar? Ve bu fotoğrafı velilerimiz istediği takdirde küçükken de taktırabiliyoruz çocuklar. Burada bilmemiz gereken önemli özelliklerden biri geçerlilik tarihi, yeni kimlikte gelen bir özellik ve imza. Bunlar yeni kimlikte kazandığımız özelliklerden birisi. Şimdi arka yüzeyini yapalım beraber. Evet çocuklar, arka yüzeyinde neler var? Şimdi burada bir elektronik okuması için yapılmış bir simgeler var. Bu kartı kart olarak okutmak için geçerli olan bir şey. Ve burada bir yongamız var. Çipimiz, yongamız. Az sonra bunda neler yer aldığını sizlere anlatacağım. Burada çipimiz, yongamız var. Ve burada anne adı, anne adı, anneler önce, anneler önemli. Baba adı, ne demiş Peygamberimiz? Cennet annelerin ayağı altındadır. Ve veren makam. Veren makam hangisi? Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı. Bakanlığı. Buraya da veren makam. Burada bir şeyler yazıyor çocuklar mesela. Onu sormuştunuz bana derste. O da çocuklar kayıt olan kayıt simge, kayıt sırası, kayıt belgesi, kayıt bilgisi diyelim çocuklar. Peki bu çipte neler var? Çocuklar bu çipin içinde Parmak izimiz, fotoğrafımız ve eski kimliğimizde olan bilgiler. Eski kimliğimizde neler vardı peki? Nüfusumuz nereye kayıtlı? Hangi ile, hangi ilçeye, hangi mahalleye kayıtlı? Ailemizde kaçıncı sıradayız? Kaçıncı sırada kayıt olmuşuz? Kayıtta olduğumuz hangi sayfa, hangi cilt? Bunların hepsi bu çipin içinde geçerli. Ve bu kimlik kartı oluşturulurken ileride ehliyetin, pasaportun, kredi kartının, banka kartlarının sadece bu kimlik kartında, sadece bu kimlik kartında olması düşünülerek yapılmış bir şeydir. Ve güzel, kullanışlı bir kimlik kartı. İleride bu bizim hem ehliyetimiz, hem pasaportumuz, hem banka kartımız olacaktır çocuklar. Bu yüzden bu çip çok önemlidir. Kimlik kartlarımızdaki çiplere zarar vermeyelim. Onu koruyarak kullanalım çocuklar. Yeni kimlik kartımızda bilmemiz gereken özellikler bunlar. Ve dediğim gibi yeni özellikler şu. 15 yaşı dolmadan velilerinizin istemesi halinde resminizi koyabilirsiniz. İmza özelliği gelmiştir. Ve bir de geçerlilik tarihi konmuştur bu yeni kimliklerimize çocuklar. Bu dersimiz bu kadar. Bir dahaki dersimize görüşmek üzere.